<laughs> Bu ne şirinliktir böyle ya Rabbim. Bana mı yapıyorsun bu şirinliği? He, mama vereyim diye mi yapıyorsun? Hı? Hadi bakayım. Hadi. Neredesin? Burada mısın? <laughs> Ben seni yukarıda doyurdum az önce. Gel bakayım gel. Gel kuzum gel. Gel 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 gel. Benim aslan bebeğim benim. Gel. Korkma kuzum korkma. Gel gel. Yaban bebeğim. Değişik yerlerde karşıma çıkmaya bak. Gel hadi. Gel. Hadi. Gel hadi. Korkma bebeğim, korkma benden. Korkma bebeğim, korkma. Gel. Gel kokla, arkadaş olalım bak gel. Tamam bak ilk temas. Yaban bebeklerle ilk temas. Maşallah kuzuma. Maşallah. Maşallah oldu. Hı? Maşallah kuzuma benim. Artık bu sokağa mı taşındın sen? Hı? Dağıldınız mı kardeşler? Günaydın. Günaydın kızım. Nasılsın güzel kızım? Evet kızım. Seni unutur muyum ben? Seni hiç unutmam ben. Gel. Gel bakayım. Gel bakayım. Ben seni unutur muyum kızım? Güzel kızım benim. Kim? Aa, sen kimsin? Sen kimsin? Gel. Kimsiniz? Ama bebişini getirmiş. Ama Narin kızım, bu senin bebeğin mi? Yoksa Pamuk annenin bebeği mi? Allah Allah. Narin kızım, bu senin bebeğinse bu da şeyden. Van Bey'inden. Oy oy, kurban olurum size yaradana. Heh, he kuşum. Tamam kuşum, tamam kuşum, gel. Gel kuşum, gel. Gel hadi. Gel hadi. Korkma kuşum, bebeğim gel. Hı, gel bebeğim. Oradan gel, sen öbür taraftan gel hadi. <laughs> Kaçırdı. <laughs> Dur dur. Narin bebeğim burada bak seninki gel. Dur kızım dur dur kızım dur. Dur kızım. Orada bak orada. Arkanda var. Arkanda yaş mama var. Tamam vereyim dur. Bir daha koyayım dur. Al kuşum al hadi. Hı. Yuttun mu? Bebiş. Yuttun mu bakayım? Gel bakayım. Hadi bakayım. Hadi. Bak gidiyor gidiyor on ikini yiyor. Maşallah. Hadi. Size mutluluklar bebeklerim. Kızlarım. Gel gel gel. Gel gel bakayım. <laughs> Gel Tarçın'ım gel bakayım. Gel. Gel Pamuk annem gel. Kardeşin birisi nerede? Hı? Kardeşin birisi nerede? Gel gel Pamuk annem. Gel günaydın. Günaydın. <laughs> Maşallah maşallah. Maşallah. Gel Pamuk annem gel. Gel. Gel.
Hani öteki kızın nerede? Pamuk anne. He? Nerede öteki kızın? Sadece bu mu kaldı? Sadece bu mu kaldı? Güzel bebişim benim. Maşallah maşallah. Şimdi de var. Durun. Durun. Gel kuşum gel. Gel. Dur sen dur abi sen dur. Sen dur abi dur sen dur. Şu, şu kızım yesin dur. Sana da veriyorum. Dur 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 dur. Hadi bakayım. Güzel kızım gel. Sen ev kedisi misin? Dur sana da getiriyorum dur. Dur. Abi bebeğim sana da var. Sana da var bebeğim. Çok güzelsin. Senin bebişin vardı ne oldu? Senin bebişin vardı ne oldu? Gel gel kuşum gel. Gel gel kuşum dur. Dur. He? Bebişin ne oldu senin? Senin bir tane bebişin vardı gördüm ben. Sen bebişine yılan yakalamıştın değil mi? Hı? <laughs> Dur abi. Dur abi sen olmaz. Dur abi sen yedin abi sen yedin. Sen yedin abi. Sen zaten ev kedisine benziyorsun. Bakayım. Şu Çiko'ya benzeyen arkadaş yemedi. Şu arkadaş Çiko'ya benziyor. Gel kuzum. Dur sen dur. Size, siz yediniz, siz yediniz durun. Dur gel gel oğlum gel oğlum gel. Siz gel dur sen dur sen dur. Şu abi yemedi bak. <laughs> Tamam tamam hadi hadi hadi. Tamam dur dur. Hadi. Şu abiye veremedik. Şu kuzuma veremedik. Boş boş bu boş boş bak boş. Gel kuzum gel. Bu da seninki gel. Gel bakayım gel. Gel. Yaş mama bitince de kuru mama yiyorlar arkadaşlar gördüğünüz gibi. Kuru mamamız lezzetli. Ama şunun hakkı kalmasın. Gel kuşum gel. Korkma kuşum senin için. Senin için. Dur sen dur sen dur sen dur sen dur. Sen dur sen dur sen dur. Sen dur sen dur. Sen çok yedin. Tamam tamam gel. Gel hadi gel. Zilliye bak. Gel abi gel. Gel abi. Gel gel. Heh. Oh sen de yedin çok şükür. Sen ne kadar Çiko'ya benziyorsun böyle. He? Çiko'ma benziyorsun benim. Kuşum, dur. Aşağı düşmesin. Dur da şöyle yapalım. Şurada ye. Gel bakayım. Gel. Gel şurada bak gel. Gel hadi şunu ye. Hı. Afiyet olsun size. Koşmadan koşmadan yavaş. Koşmadan. Koşarsan ko- korkar o zaman. Ha. Götür oraya ver. Hadi bak. Gel sana bir tane bisküvi vereyim.
İttihat Terakki, Batı'nın ifadesiyle genç Türklerle.
Teşekkürler abi.
Gel, gel kuzum. Maşallah kedi yağıyor bugün. Gel. Gel kuzum gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Tanıdın mı sen beni? Tanıdın mı sen beni? Gel. Gel hadi. Hadi şurada doyur karnını. Tamam tamam kuzum benim. Tamam benim yakışıklı kuzum. Yakışıklı oğlum. Tamam. Tamam tamam kuzum. Hadi. Hadi tamam ben de seni seviyorum. Tamam. Ben de seni çok seviyorum. Hadi karnını doyur. Hadi kuzum karnını doyur. Karnını doyur. Ye, tamam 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 kuzum benim. Hadi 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 kuzum benim. Güzel kuzum benim. Hadi hadi burada at mamanı ye. Tamam tamam. Tamam tamam kuzum tamam hadi. Hadi gel gel hadi gel.
Tamam tamam hadi mamanı ye hadi. Hadi mamanı ye hadi. Burada burada maman işte burada maman. Tamam tamam gel. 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 Gel hadi tamam. Tamam kuzum. Tamam kuzum. Hadi bakayım. Hadi. Burada mı yiyeceğim? Gel hadi. Gel. Gel hadi. Hadi burada ye. Aferin benim kuzuma. <laughs> Tamam. Tamam sevdik sevdik tamam çok sevdik. Allah'ım ya Rabbim. Şirinliğe bakın. Aman tanrım şirinliğe bakın. Hı, hı, hı. Ne oldu? Dur korkma. Korkma. <laughs> Bu ne şirinliktir böyle ya Rabbim. Bana mı yapıyorsun bu şirinliği? He, mama vereyim diye mi yapıyorsun? Hı? Hadi bakayım. Hadi bakayım. Aferin sana. Yaptın şirinliğini. Tamam tamam tamam. Gel. Gel. Gel biraz da kahvaltı yapalım gel. Gel gel kuzum. Gel. Gel hadi. Heh. Afiyet olsun kuzuma benim. Hey yarabbim. Hadi kuzum kendine iyi bak. Koş gel. Hadi. Hadi. Doyur karnını gel bakayım. Gel hadi. Koş. Koş da karnını doyur hadi. Hadi koş. Gel buraya da bırakayım. Gel. Gel hadi. Gel. Gel güzel oğlum benim. Gel bakayım hadi gel. Hadi gel. Gel doyur karnını. Hadi gel. Gel kuzum. Gel kuzum gel. Gel. Hı. Hadi et de koydum. Gel. Gel kuzum. Gel. Neredesin sen? Nerelerdesin? Çoktandır yoksun. Gel benim fındığım benim. Gel. Fındık kuzum gel. Gel. Aferin benim güzel kuzum. Evet ben de seni çok seviyorum. Evet ben de seni çok seviyorum benim. Güzel benim kuzum. Aşkım benim. Maşallah. Maşallah kuzuma. Maşallah maşallah. Heh, doyur karnını güzelce kuzum benim. Ben seni çok özledim kuzum. Ben seni çok özledim vallahi billahi. Sen yoksun aylardır. Nerelerdesin sen aylardır bakayım ha? <laughs> Gel kuzum. Tamam kuzum tamam seviyorum seni seviyorum. Tamam tamam. Tamam güzel kuzum benim. Maşallah. Maşallah kuzum. Doyur karnını güzel kızım benim. Güzel aşkım benim. Ayaklara bak. Heh, yoğur kızım yoğur. Hı, sevgiyle yoğur ayaklarını. Aferin benim güzel kızım. Çok güzelsin. Çok güzelsin kızım. Beni görünce sesimi duyunca hemen koş gel tamam mı kızım benim? <laughs> Maşallah maşallah kızıma. Hı. İyi kızım hadi doyur karnını. kırk yılın başı karnınıza temiz bir şeyler girsin. Tamam kuzum tamam güzel kuzum benim. Bunlar küçücük bebekti arkadaşlar. Şimdi büyüdüler, hamile kalıyorlar. Ya senin bebişlerin mi olacak kuzum benim? Ha? Senin bebişlerin mi olacak? Ha?
Tamam kızım, tamam. Doyur karnını. Güzel kızım benim. Yüreksizim benim. Küçük annem benim. Hadi kendine iyi bak kuşum benim.